Herkese merhabalar. Bugün Aydın Didim Akköy'deyiz. Ve bugün size tanıtacağım ilginç bir projeden bahsedeceğim size. Toplamda elli sekiz dönüm arazi üzerine kurulan ve yüz elli parçaya ayrılmış, her bir parçasının dört yüz metrekare olduğu bir hobi bahçesi bloğundayız bugün. Bu bloğun Didim merkezine olan uzaklığı yaklaşık on beş on altı kilometre. Akbük'e olan uzaklığı da on altı on yedi kilometre civarlarında. Aynı zamanda Söke'den Bodrum'a giden bu yolun Dalyan Kavşağı dediğimiz Didim'e dönüş kavşağına da beş altı kilometre. Yani siz bir hobi bahçesinde yaşarken o şehrin keşmekeşliğinden uzaklaşıp harika, huzurlu bir hayata geçiş yaparken aynı zamanda da merkezlere çok yakın bir konumda olmuş olacaksınız. Akköy Turizm Kooperatifindeyiz bugün. Hemen Akköy'e geldiğinizde merkezinden böyle üç yüz metre, üç yüz elli metre içeriye girdiğinizde mükemmel, harika bir gökyüzü olan, her tarafta ağaçların, ormanların, vadilerin, ovaların olduğu müthiş bir merkez yapmışlar buraya. Hiç vakit kaybetmeyelim, yavaş yavaş size bu konuyla ilgili detayları aktarmaya başlayayım. Şimdi burası ile ilgili en kritik bilgilerden bir tanesi şu. Burada size bahsettiğim gibi dört yüz metrekare civarlarında yüz elli adet parça var. Her bir parça kendinden bağımsız. Aynı zamanda altyapıları durum, yapılmış durumda. Yani elektriğiniz, suyunuz, her şeyiniz hazır. Size arazinizi teslim ediyorlar. Siz bu arazinin üzerine ilgili metrekare ile çıkartılan size yapılacak olan evinizin metrekaresini size söylüyorlar. Sizin yapacağınız tek şey şu. Zaten buralara bir pre-, prefabrik ev yapabiliyorsunuz. Ya da bir tiny house da koyabilirsiniz. Bakın bu sağ tarafında gördüğünüze benzeyen, arsası ayrılmış güzel bir konteyner ya da bir tiny house ya da bir prefabrik bir yapı var. Görüyor musunuz? Bu hemen yamaçta güzel merdivenlerle çıkabiliyorsunuz. Size ayırdıkları dört yüz metrekare alanın içerisinde istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz.
Ekebilirsiniz, biçebilirsiniz, sürekli olarak burada yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda bu kooperatifin içerisinde sürekli burayı denetleyen, bakımlarını yapan, genel alanların ortak bakımlarını yapan görevli arkadaşlarımız da mevcut. Bununla beraber bu size ne katar hemen onu anlatayım size. Bakın, bu şehrin keşmekeşliğinden kurtulmak istediğinizde hem böyle köyün içerisinde hem de köyün dışarısında yaşayabileceğiniz, harika manzaranız olan, inanılmaz güzel ova manzaraları, dağ manzaraları ve müthiş bir gökyüzüne sahip olan, harika bir havası olan bir parça burası. Diyelim ki şöyle yaptınız, geldiniz dört yüz metrekare bir yer aldınız, yapmanız gereken şeyler şunlar. İlk önce bir su basmanı dediğimiz bir parça hazırlıyorsunuz. Bunun üzerine de isterseniz tiny house, isterseniz container, isterseniz prefabrik bir yapı kurabiliyorsunuz. Bununla beraber yapmanız gereken tek şey şu. Biliyorsunuz bu tarz yapıların içerisinde büyük ağır altyapı sistemleri olmuyor. Yani kanalizasyon giderleri gibi. Bunun için yapmanız gereken tek şey bu inşaatınızı yaparken bahçenize bir tane foseptik kazdırmak ve foseptiğinizi de aynı şekilde atık olarak, atık deposu olarak kullanmak. Mantıklı bir çözüm, çok da eğlenceli bir yer burası. Bakın girdiğinizde sizi çok güzel bir parça karşılıyor. Bu sol tarafında görüyorsunuz burası müdüriyet, aynı zamanda bizim Remax Ayaz'ın satış ofisi olarak kullandığı parça. Bununla beraber en güzel yapılardan bir tanesi bu sağ tarafında, bakın çok güzel yapmışlar burayı. Burası yamaçta bir parça. Hemen ahşaptan güzel bir merdivenlerini vesairelerini yapmışlar. Güzel bir bahçesi var. Bakın hemen sol tarafında gördüğünüzde foseptik çukurunu da göreceksiniz orada. Size canlı canlı göstereyim bunları da. Bununla beraber etraftaki doğa harikası dediğimiz manzara mükemmel. İsterseniz gelin belli dönemlerde ziyaretinizi yapın, kafanızı dinleyin. İsterseniz yaz kış gelin, tamamen kalın. Bununla ilgili hiçbir problem yok. Isınma sorununuzu çözebileceğiniz sistemleri de kurabilirsiniz içeriye. İsterse klima ile ısınabilirsiniz, isterse sobanızı kurabilirsiniz. Yani hem burada şehrin çok yakınında hem de şehrin çok dışında bir hayat olarak harika vakit geçirebileceğiniz bir parça burası. Şimdi size şunu yapmak istiyorum. Biraz sonra drone çekimlerini göstereceğim size. Drone çekimlerinde elli sekiz dönümde bu arazinin nerede olduğunu, kaça bölündüğünü, yüz elli parçanın nerelerde olduğunu göreceksiniz. Sizden son olarak istediğim şey şu. Lütfen bu konuyla ilgili bizi aramayı unutmayın. Bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Instagram'dan bize başvurabilirsiniz. Aynı şekilde sosyal medyalarımızı lütfen takip edin. Bizimle haberleşin. Size profesyonel alanda ciddi yardımlarda bulunacağız. Hiç merak etmeyin. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.